Selamun Aleyküm. Güzel insanlar. Sabah şeriflerimiz hayırlı olsun. Hayırla başlasın, hayırla devam etsin ve hayırla sonuçlansın. Yarınlarımız bugünlerimizden daha hayırlı, bereketli, sağlıklı, afiyetli, mutlu, huzurlu olsun. Değerli dostlar, insanoğlu da aynen şu tabiattaki yaşayan canlılara benzer. Bir zaman olur yeşerir, bir zaman olur gelişir. Öyle bir zaman gelir ki artık yavaş yavaş ilk dönemlerine avdet eder. Yaprakları sararır, solar ve dalından düşer ve şöyle görmüş olduğunuz gibi kupkuru dallar kalır ve orada filizlenen, yeşeren yapraklarda sararmış ve solmuş bir şekilde yere düşer. Ey insanoğlu, sen de bir gün geleceksin, ömür ağacından kopacaksın, ömrün son bulacak ve kara toprağın bağrına basılacaksın. Yeryüzünde yaratıklar içerisinde mükellef olan tek varlık insanlar ve cinler olmasına rağmen maalesef mükellef olmadığı halde sadece Rabbinin yarattığına hürmeten onu daima tesbih eden, onun emri doğrultusunda hareket eden nice yaratıklar olmasına rağmen şu suyun içerisinde yüzen kuğular, ördekler ve havada uçan kuşlar, yerde sürünen yılanlar, sürüngenler, zerresinden kürresine, sineğinden filine kadar bütün yaratıklar Rabbini tesbih eder, zikreder, kendi diliyle tesbih eder, kendi diliyle Rabbine tazarru ve niyazda bulunur. Ama bütün dünyanın dümeni kendisinin eline verilen, dünyanın yönetimi kendi eline verilen ve dünyanın en şerefli, en muteber, en mutedil yaratığı olarak yeryüzüne gönderilen insanoğlu ise maalesef yaratıcısına karşı çok ama çok nankör davranıyor. İçimizden herhangi birimiz bir hastalıkla karşı karşıya kaldığımız zaman, bir rahatsızlığımız söz konusu olduğu zaman, şayet birisi bizim o hastalığımızı iyileştirecek bir tavsiyede bulunsa, bir girişimde bulunsa ve o tavsiyeye uysak, ve rahatsızlığımız hafif hafif artık e, geçmeye başlasa ve iyileşmiş olsak, ona ömrümüzün sonuna kadar minnettar oluruz, değil mi? Şükran-ı nimette bulunuruz, teşekkür ederiz. Daima ona minnet duygusu ve vefa duygusuyla yaşarız. Sadece bize karşı yapmış olduğu bir teklif ve bir tavsiyeden dolayı. Oysa ki Rabbim Azze ve Celle Hazretleri bizi her gün, her gün bir güneş doğdurarak, dünyamızı aydınlatarak yaşama devam ettiriyor. Ve gün içerisinde başımıza gelen o musibetlerden, darlıklardan, zorluklardan, meşgaleden dolayı meydana gelen yorgunluğun üzerimizden atılması için Allah güneşi başka bir coğrafyaya göndererek bulunmuş olduğumuz bölgeyi, coğrafyayı e, istirahata uygun bir şekle dönüştürüyor, geceyi yaratıyor ve bizi yarı ölüm diye adlandırmış olduğumuz uykuya daldırıyor ve tekrar yeniden bir gün daha doğduruyor. Her türlü imkanı veriyor. Nefes aldırıp verdiriyor, konuşturuyor, güldürüyor, gördürüyor, yürütüyor, e, konuşturuyor, her şeyi yaptırıyor, her türlü nimeti bize veriyor. Ama buna rağmen Rabbimize karşı seherin sabahında şöyle kalkıp Ya Allah, Bismillah deyip güzelce abdest alıp Rabbimizin huzurunda divana durarak ona teşekkür etmeyi, onu Rab olarak bildiğimizi sadece kalimizde değil, sözümüzde değil, halimizle, yaşantımızla da ifade etmekten aciziz. Sabah böyle başlamış olsak, bu duygu ve düşünceyle başlamış olsak, Rabbimize tevekkül etmiş olsak ve ondan sonra dünyevi meşgalelerimizi yapmak için yola çıkmış olsak, atmış olduğumuz her adım başına Allah bize bir hayır yazacak, bir günahımızı silecek ve yapmış olduğumuz her eylem, her girişim ibadet ve sadaka olarak bize dönecek. Böyle bir güzellik başka hangi dinde var ki acaba, hiç düşündük mü? Gelin dostlar, atmış olduğumuz her adımın, alıp vermiş olduğumuz her nefesin, yaşamış olduğumuz her anın zerresinden küresine ibadete dönüşebilmesi için altyapıyı sağlamlaştıralım, Rabbimize karşı kulluk görevine başlayalım ve bunu bu şekilde devam ettirelim ki Rabbimiz Azze ve Celle Hazretleri bizi ahiret aleminde mahcup ve mahzun eylemesin.